Değerli konuklarımız, Allah izin verirse Havran Belediye'mizin düzenlemiş olduğu İngiliz donanmasını alt üst ederek Türklerin büyük zafer kazanmasında payı olan değerli merhum, değerli büyüğümüz Seyit Onbaşı anısına yapılan Büyük Yağlı Pehlivan Güreşlerinde baş pehlivanlık final müsabakası. Finale giren baş pehlivanlara bir alkış yapar mıyız? Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Teşekkür ediyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor. Aynı zamanda er meydanlarında manevi abim dediği Köse Tavukçuluklar sahibi iş insanı Sayın Ramazan Köse adına güreş yapıyor. Hep birlikte alkışlıyoruz. Enes Doğan, Antalya. Muğla Fethiye Belediyesi adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Pehlivan Kokoreçler sahibi iş insanı Sayın Yusuf Yan Atma adına güreş yapıyor. Ali Yan Atma, Muğla Fethiye. Final müsabakasını Tarihi Edirne Kırkpınar Meydan baş hakemlerimizden.